Bu videoda telefondan internet paylaşımı nasıl yapılır onu göstereceğim veya telefonda şifre nasıl görülür onu göstereceğim. Evet, ilk önce ayarlar kısmına giriyoruz ve ağ ve internet diyoruz. Ağ ve internet dedikten sonra burada hotspot ve tethering diyor. Ona tıklıyoruz. Kablosuz hotspot, Bluetooth tethering diyor. Buradan kablosuz hotspot'u aktif ediyoruz arkadaşlar. Aktif ettikten sonra görmüş olduğunuz gibi internetimi aktif hale gelmiş oluyor. Buradan hotspot'u aktif edebiliyoruz. Buradan da yukarıdan kaydırıp buradan hotspot'u bulabilirsiniz. Hotspot'a tıkladıktan sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Hotspot şifresi diyor. Görmüş olduğunuz gibi buradan şifreyi ayarlayabilirsiniz istediğiniz şekilde ve tamam diyebilirsiniz. Buradan kablosuz hotspot. Yani iki tane seçenek var. Ayarlar deyip buradan ağ ve internet deyip buradan, yani ağ ve internet sizde aşağılarda da olabilir ya da ayarlarda arayıp bulabilirsiniz. Buradan bulacaksınız. Hotspot Tethering'i aktif edeceksiniz ya da üstten kaydırıp buradan hotspot'u bulacaksınız ve hotspot'u bulduktan sonra buradan basılı tutup buradan da şifreyi değiştirebilirsiniz. Buradan şifreyi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlarda belli edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.